Evet değerli izleyiciler, birazdan salona geçeceğiz ve bakacağız Deniz orada ne yapıyor. Birlikte geçeceğiz oraya, bakalım Deniz ne yapıyor.
Ben öğrendim bile okumayı.
Evet geldik.
Kızlar tuvaleti işte burası.
Buradayız. Deniz ne yapıyor? <laughs> Aa, Deniz karpuz mu yiyor?
Teneffüs zili çalınca kızlar döndüler sınıflara.
Deniz ne yapıyorsun?
Normal sınıfa girdiler ve öğretmenlerini değiştirdiler.
Karpuz mu yiyorsun? Afiyet olsun. Ye bakayım nasıl yiyorsun?
Bize hiçbir şey öğretmedin. Sen sadece para peşindesin. Bu okulda yerin yok senin.
Aa, bu siyah karpuz mu?
Bir tane resim yapayım. Fırçamla tuvali boyayayım. Resmim bitti sonunda. Hiç tuval kalmamış galiba.
Masasında kalemler de var. Resim de mi yapıyorsun?
Duvarı boyarım ben de.
Hmm.
Hey dur küçük hergele. Duvar hiç boyanır mı?
Evet Deniz, videomuza son vermek üzereyiz.
Kirletmemelisin duvarları. Hadi bakalım gel dışarıya.
Bize bir şey söylemek ister misin?
Top oyna biraz burada.
Son vermiyorum. Son vermiyorum.
Ben top istemiyorum ki.
Hayır, bir kere daha.
Aklıma bir fikir geldi.
Tamam, sen çekiyorsun.
En iyisi malzemelerimi alayım.
Aa, ne yapıyorsun?
Bütün evi boyayayım.
Motor mu sürüyorsun?
İşte resmim bitti. Kimse göremeyecek artık.
Oo, çok güzel yapıyorsun ya.
Bunları yerine koyayım bari.
Beğendim.
Hey, evimiz nereye gitti?
Yeterli, yeterli.
Eyvah, evimiz çalındı.
Karpuzunu ye bakayım.
Polis bey, yakala hırsızları. Evimiz daha demin buradaydı. Biri onu götürmüş olmalı.
Afiyet olsun.
Hey, bu da ne?
Videoyu bitireceğiz.
Anahtar neyin var burada?
Bir şey söylemek istiyor musun?
Anahtarını buraya soksana.
Seni gidi hergele seni.
Evet, dinliyoruz seni.
Evlat, çok beğendim resmini. Hadi gelin benimle.
Evet, dinliyoruz seni.
Her zaman ben bu motor
Burayı boyar mısın spreylerle?
O iş bende, merak etmeyin.
sesini hepsi öğrenmek istiyordum. O yüzden öğrendim.
Cidden çok yeteneklisin.
Of, çok çişim geldi.
Hmm.
Sonunda öğrendim bu motor sesini.
Çok çişim var ama tuvalet maalesef alt katta.
Öğrenmeseydim abim gibi yapamazdım.
Paranın al bakalım cüzdanını. Merdivenden iniş ücretli.
Ama hiç param kalmadı ki.
Diğer merdiven bedava.
Yukarı gidiyor bu ama.
Bye bye.
Eğer hızlanırsam iyice aşağı inebilirim bence.
Bye. Bye bye. Bye bye.
Of.
Arkadaşlar abone olmayı,
Of, yine başaramadım.
Sen ödemelisin bence.
like atmayı unutmayın.
Demeyeceğim.
Like atmayı unutmayın.
Bana ne? Hey, bir şey geldi aklıma. Bakar mısınız buraya? İpi çeker misin acaba?